Korku nedir bilmeyiz.
Korku nedir bilmeyiz.
Biz dağların erleri.
Biz dağların erleri.
Yuva yaptık göklere.
Yuva yaptık göklere.
Baş döndüren yerlere.
Baş döndüren yerlere.
Engel tanımaz aşarız.
Engel tanımaz aşarız.
Yüce engin dağları.
Yüce engin dağları.
El verir uzanırız.
El verir uzanırız.
Mor siyah bulutlara.
Mor siyah bulutlara.
Ben Türk komandosuyum.
Ben Türk komandosuyum.
Her yerde ben varım.
Her yerde ben varım.
Mardin'de.
Mardin'de.
Hakkari'de.
Hakkari'de.
Şırnak'ta.
Şırnak'ta.
Van'da.
Van'da.
Çaldıran'da.
Çaldıran'da.
Soğuk suda.
Soğuk suda.
Her zaman ve her yerde.
Her zaman ve her yerde.
Hazır.
Daima hazır.
Hazır.
Daima hazır.
Hazır.
Daima hazır.
Kim?
Komando.
Kim?
Komando.
Kim?
Komando.
Olamazsın.
Ya.
Olamazsın.
Ya.
Olamazsın.
Ya.
Allah Türk komandosunu korusun.
Amin.